Evet değerli izleyiciler, Gündem Özel'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklam arasına giderken şunu söylemiştik. Dedik ki aramızda Şanlıurfa'nın emektarları, eski gazeteciler, yazarlar olur da bir genç gazeteci olmaz mı? Olması gerekiyordu. İşte yanımızda bir konuğumuz var. Genç gazeteciliğe yeni başlamış pırıl pırıl bir gencimiz vardır. Muhammed Gani Çiftçi. O da baba mesleğini yapıyor. Kendisinin de duayenlere soruları olacaktır. Bu bölümde ona ayırdık. Gani, sen de hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Sen de bir genç gazetecisin. Mesleğe yeni başlıyorsun. Baba mesleği.
Evet.
İnşallah iyi şeyler alırsın diye düşünüyoruz. Üstadlar buradadır. Üstadlara senin de soruların olacak.
Aynen.
Seni kameralarla karşı karşıya bırakıyorum. Sorularınıza geçebilirsiniz.
Şimdi öncelikle herkese iyi akşamlar. Benim İkbal hocanıza bir sorum olacak. İçinde yazma duygusu olan, kalemle, kelimelerle arası iyi olan nasıl yazar olabilir?
Ya bu çok büyük bir soru yani. Senin yaşın küçük ama maşallah yani çok büyük bir soru sordun.
Geleceğin gazetecisi tabii ki.
<laughs> Tebrik ediyorum. Evet, güzel bir soru. Şimdi kardeşim, gazeteci eğer okumazsa, yani yazarları kastediyorum ben. Özellikle yazarları. Eğer okumazsa, altyapısı mükemmel olmazsa sağdan soldan bilgi toplar ve birçok yanlışa da imza atabilir. Yani evvela kendisinin altyapısının çok mükemmel olması lazım. Kalemini oynatabilmesi için, o konuya hakim olabilmesi için altyapının çok mükemmel olması ve üretimin de kendisinin olması lazım. Bak, bu çok önemli bir konu. Üretim kendisinin olacak yani. Şimdi günümüzde internet çıkmış. Allah selamet versin. Çok büyük bir problemle karşı karşıyayız. Ben nokta sosyal medya.
Sosyal medya.
Ben o noktaya girmeyeceğim.
Evet.
Onu zaten vicdanlarınıza havale ediyorum. Ama kardeşim, gazetecilik hakikaten öyle bir meslektir ki emin olun, yani hakimlik ne kadar kutsal bir meslekse gazetecilik de o kadar kutsal bir meslektir. Çünkü siz topluma fikir veriyorsunuz, yön veriyorsunuz. Ben kendimi burada ifade etmek anlamda söylemiyorum. Kendimi etmekten de Allah'a sığınırım. Ama bir şey var. Türkiye Urfa'da ilk defa Hz. İbrahim Aleyhisselam haftasının başlamasını yazan acizane benim. Ve o zamanlar 1990'lı yıllarda Hz. İbrahim Aleyhisselam haftası başladı ve günümüze kadar geliyor. Hakikaten o muhteşem zenginlik Urfa'ya mal olmak üzere aksaklıklar olmakla beraber. İkincisi, bakın, Türkiye'de yine ilk defa Nubahar dergisine Hicri Bey bilir, çıkaranlardan birisi benim. Nubahar Kürtçe ve İslami. Ne zaman 1990'lı yıllarda Türkiye'de böyle bir dergi yoktu. İlk defa böyle bir derginin çıkması hakikaten insanların önünü açtı, fikir ufuklarını genişletti. 3. Radyo Medya ilk defa ben kurdum. Acizane. İlk defa Türkiye'de Kürtçe, Zazaca, Arapça ve Türkçe, hatta bazen de İngilizce olmak üzere yayın hayatına acizane ben başlattım. O zaman da Kürtçe yayın yasak.
Ama bir önünün açılması lazım. Yani bakın şimdi bugün artık herkes Kürtçe efendim şarkı koyuyor, türkü koyuyor, konuşuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ama önemli olan bir ilki, kimsenin yapmadığı bir ilki başlatabilmek bu aydınların görevidir. Eğer aydınlar sadece hayyudan bahsediyorsa, toplumun gerisinde kalıyorsa bu bir felakettir. Ama topluma yol gösterip hakikaten toplumun önünü açıyorsa bu bir harika bir şeydir yani. Ben bunu kendime vallahi methetmek için söylemiyorum. Ama şunu da arz ediyorum. Misbah Bey de biliyor, sizler de biliyor. Ulusal'da şu anda ben yazı da yazıyorum. Hatta bana telefon, abi niye makale göndermiyorsun? 50-60 tane makale gönderdim, hepsi yayınlandı. Bir tanesi kesilmedi.
Evet.
Şimdi bakın, okumadan yazmak olmuyor. Düşünmeden yazmak olmuyor. Fikir üretmeden yazmak olmuyor. Eğer bunu yaparsanız çok yavan kalırsınız ve toplum sizi bir yere koyar yani. Bu 2 kere 2 4. Ben illa aykırı fikirler söylemekten dolayı değil de doğruları söylemekten çekinmemek. Bu çok önemli. Doğruları söylemekten çekinmemek. Yani her platformda doğrular ne yapmak? İfade etmek ve bundan çekinmemek, kaçınmamak gerekir. Şimdi günümüzde gazetecilere bakıyorsun, bazı gazetecilere. Yani efendim inanın ki ben yani internetten çok kopyalandığını gördüğüm bazı şeyler vardı.
Şimdi ben aslında orada araya girmek istiyorum.
Evet.
Muhammed size Gani Çiftçi size güzel bir soru sordu ama siz savcıdan hakimden bahsettiniz.
Evet.
Ben de orada araya girip de şunu sormak istiyorum. Gazeteci kendini savcı ve hakim yerine koyan bir anlayışla hareket etmesi gerekiyor mu?
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle.
Hayır. Sadece toplumun önünü açar, güzel fikirlerini söyler.
Evet.
Herkes bundan istifade eder. Yani
Zaten bunları hisset yapmasa sorun yoktur.
gayet, gayet tabii efendim.
Evet.
Şimdi bazıları gazeteciliği şöyle kullanıyor. Ben gazeteciyim, benim dokunulmazlığım var sanki.
Evet.
Ben her şeyi söylemekte serbestim. Böyle bir dünya yok. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir dünya yok. Gazeteci sorumlu bir kişidir. Çünkü topluma mesaj veriyorsunuz, fikir veriyorsunuz. Yanlış bir bilgi vermemek üzerine dikkat etmek zorundasınız. Eğer birikiminiz yoksa, altyapı yoksa bir felakete doğru gidersiniz. Şimdi güzel diyor işte bazı gazeteciler yargılanıyor. Ya gazetecilikten dolayı yargılanan insanlar olabilir. Ama suç işlemek gazetecinin görevi değil ki. Yani suç işlemek farklı bir şeydir yani. Gazeteci olduğu için ben suç işlerim, istediğimi yaparım, istediğimi söylerim. Böyle bir dünya da yok. Bugün nasıl siyasilerin mesuliyeti varsa, yani her kelimesi çok önemliyse, ki biz bugün takip ediyoruz zaten siyasileri.
Evet.
Diyoruz ki mesela bir siyasi burada bir yanlış cümle kullandı. Yani onu günlerce konuşuyoruz.
Burada isterseniz bir noktalayalım çünkü Gani'nin diğer konuklarımıza da sorusu olacak.
Tamam. Gani serbest bırakalım.
<laughs> Gani sen de.
<laughs>
Şimdi Koçali hocamıza soralım. Gerçek anlamda gazetecilik yapmak hayatımızı nasıl zorlaştırabilir? Gazetecilik tatmin edici bir meslek mi?
Vallahi gazetecilik bana göre tatmin edici bir meslek değil.
Gerçek anlamda gazetecilik yapmak kolay bir şey değil, zordur. Çünkü öyle bir zamanda yaşıyoruz ki yani siyasi bir ortam, karmaşa var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bir gazetecinin o böyle bir ortamda olayları dürüst bir şekilde, objektif bir şekilde, tarafsız bir şekilde yansıtması, kamu adına hani bunları dile getirmesi kolay bir şey değil. Onun için bilemiyorum tabii, ben aslında Ferhat Bey çok iyi bilirler. Ben gazetede çok görevler yaptım. Yani profesyonel olarak değil, amatör olarak, herhangi bir menfaat beklemeden. Çünkü bizim sivil toplum olarak bizim yaptığımız çalışmalar tabii tanıtmak için basının şeyi hani ilgisi lazım. Oranın hani haberler yapması lazım. Dolayısıyla da biz basının her dalıyla yakından ilgimiz oldu. Siverek'te de onu yaptık. Basına destek olduk, yardımcı olduk, makaleler yazdık, yaptığımız çalışmaları aktardık, haberlerimizi aktardık, hani yayınlandı. Yani bizim yaptığımız bir dava mücadelesiydi. Ben tabii gazetecilik konusunda değerli gazeteci ağabeylerimin yanında hani bir söz söylemem benim için gerçekten saygısızlık olur.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onu yapmak istemem. Ama gazetecilik hakikaten kolay bir meslek değil. Evet, yani evet.
Ben onu hep söylerim. Gerçekten çok zor bir sanattır.
Evet, yani bizim hele bizim bölgede ki Türkiye'de de öyle, bizim bölgede bir haber yaparsın, tehdit alırsın, ne bileyim saldırıya uğrarsın. Yani çok şeyler oldu.
Evet.
Yani onun için yazdığım makaleler de öyle. Çok büyük tepkiler alabilirsiniz. Onun için yani hele bölgemizde daha da zor. Türkiye'de zor, buralarda çok zor.
Olur.
Teşekkür ederim.
Şimdi sıradaki soru Misbah hocamıza. Bunca yıldır yazar ve gazetecisiniz. Bize iyi gazeteci nasıl olmalı tarifini verebilir misiniz? Benim gibi genç gazeteci arkadaşlarımız faydalansın.
Teşekkür ederim. Tabii ben radyoculuk yaptım, televizyon programları yaptım. Ama sürekli bu kameraların karşısına geçtiğim zaman mutlaka heyecanım vardır. Nedeni? Çünkü biz küçük yaşta onun önüne geçmedik. Dolayısıyla Muhammed Gani'nin şimdiden ekranların başında onu izleyenler görecekler ki kameranın karşısında çok rahattır. Biz Gençliğimizde rahattık. Konuşmalarımızda gerek çeşitli platformdaki konuşma ama insan yaşlandıkça ister istemez acaba ne söylerim? Ben bu arada yazarlığa da değineceğim. Ne yazarım, ne söylerim ki çevre rahatsız olmasın. Onun için çok ince eleyip sık dokuruz. Ben tabii birinci bölümde bir şeyler anlattım. Benim ilk amatör çalışmalarımı. İkinci bölümde de onu devam ettireceğim. Sizin bu soruyla ilgili olarak da onu devam ettireceğim. Urfa'daki hemen hemen bütün yerel gazetelerde ismen sayacağım. Şafak, Yeni Urfa, Doğuş, Urfa'nın Sesi, Karakoyun, Yeni Doğuş, GAP Express, Hilvan Gazetesi, Hizmet, Reha. Bunlar yerel anlamda ve daha ismi saymadıklarım var. Hepsinde mutlaka ismimiz vardır. Halen Urfa'da yayınlanan GAP gündeminde yazıyorum. Bunun yanında ülke genelinde, ulusal anlamda Yeni Ortam, Ülkede Gündem ve Bölgesel Fırat'ın Sesi gazetesinde yazılarım yayınlandı. Biz bunların hepsini amatörce yaptık. Şimdi profesyonel konusuna gelirsem, benim ilk profesyonelliğim 1983 yılında başladı. Gazeteden hiçbir zaman hiçbir şey beklemedik maddi yönden. Ama bir hobi olarak başladık ve geldik orada durduk. Bize zevk veriyor. İsmimizi gazetede görmek, düşüncelerimizi insanlarla paylaşmak çok güzel şeylerdir. Biz ne yaptık? Gazetelerde ilk haberim, ben arkadaşlar gösterirlerse, ben bölge temsilcisiydim.
Evet.
Şunu göstermeyeyim, size mi göstereyim? Siz mi bakıyorsunuz? Peki.
O tarafa taşıdım.
Peki siz bakın. Şimdi
Bu tabii ki sizin ilk gazeteciliğe, muhabirliğe başladığınız dönemdeki basın kartınız.
evet. Basın kartım. Yani ben eskiden beri böyle tarama özürlü değildim ha. O zamanki resmimi görün işte. <laughs> Biliyor musunuz? Şimdi ben bunu ilk başladığımda bölge temsilcisiydim ve bize taşra muhabiri derlerdi. Ben ilk yaptığım haberde nedir bilir misiniz? Allah rahmet eylesin, Deli Aynı'nın haberini yaptım. Tabii ondan sonra yine bir basın kartı aldım. Tabii önemli değil bu basın kartları. Şimdi ben 1973 yılında benim yine amatörce çalışmalarım arasında olan ama bugüne yankı getiren bir şiirim yayınlandı. Bu şiir bir antolojide yayınlandı. Genç Şairler Antolojisi 1973. Gösterir misiniz? Bunlar belgesel. Tabii öncekilerini biz saklamadık. Biz önemsemiyorduk o dönemin yazılarını, haberlerini.
Bu 1973 yılında yayınlanmış bir antoloji ve o zaman benimle beraber bugün popüler olan Ahmet Selçuk İlkan benimle beraber aynı dergide, aynı antolojide yayan biridir. Ve bunu yazan, yazıyı yazan, makaleyi yazan, araştırmayı yapan arkadaşımız diyor ki günümüzde şiirini sürdüren bir isim Misbah Hicri, şiirini Urfa'dan göndermiş antolojiye diyor. 1973'te gelmiş, 2004 yılında bu makaleyi yazmış ve bizden bahsetmiş. İşte gazeteciliğin güzelliği burada. Bu bir belgesel niteliğindedir. Şimdi sizin sorunuz gerçekten özenle hazırlanmış bir soru. Gazetecilikten hiçbir zaman maddi yönden beklentimiz olmadı. Ama olsa elbette çok iyidir. Profesyonelce yapmaya başladığımız zaman da biz gazeteden çok şey beklemiyorduk. Benim burada sizinle paylaşacağım bir anı var. Gazeteyi bırakmama neden olan bir haberdir ki ben gazeteciliği bıraktım. Çünkü 70'li yıllarda başladığım şiir, yazı, gazeteciliği 1983 yılında profesyonelliğe dönüştürdüm. 1985 yılında da terk ettim. Niçin terk ettim? Bir gün bir haber yaptım. Haberin içeriğine girmeyeceğim çünkü ekranların başında insanlar bilecekler neresi olduğunu. Ama benim gazetemi, haberin tanığı olan insanlar var. Onların da ismini vermek istemiyorum. Geldiler dediler ki bu haberi yapma. Dedim ki ya ben gazete muhabiriyim. Gazetem benden haber istiyor. Ben bu haberi yapmak zorundayım. Ya dedi ki işte bu Urfa'nın hoş değil Urfa için, Urfa kültürüne, folkloruna bilmem nesine haber nedir? Bir ağa köyünde oturan, biraz önce hep feodalitenin baskısından bahsettiniz ya. Bir ağa köyde oturan köyleri çıkarmak için zor kullanıyor. Adamlar aç, perişan, gidecek bir yerleri yok. Evlerini kepçeyle yıkmış. Ben de bunu arkadaşlar geldiler dediler ki lütfen bu haberi yapma. Dedim ki ya ben bu haberi yaparım ya gazeteciliği bırakırım. Ya yapma gazeteciliği de yap, dedim ki yok. 1983-4 yılları sonunda ben o haberi yapmadığım için gazeteciliği bıraktım. Kanıtı benim bu basın kartımdır. Geçerli 1983 ile en son dönem. Ve ben o dönemde gazeteciliği bıraktım.
Açıkçası işe, aşa, çocukların eğitimine verdim. Bana göre en iyi yatırım insana yapılan yatırımdır. Çocukların eğitimine yöneldim. Onlarla uğraştım ve sevdiğim meslek gazeteciliği bıraktım ama yazmayı hiçbir zaman bırakmadım. Evet, öğretmenlik yaptım ama kitaplar dolusu, defterler dolusu yazılar geride bıraktım. Yani onun için ben yılda iki kitabı birden şey diyorum. Acaba fazla mı uzadı benim konum?
Ben evet şimdi
Peki, ben sizin bakışlarınız yetiyor bize.
<laughs> estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Şimdi tabii ben konuyu kapatıyorum, bitiriyorum açıkçası. Dolayısıyla biz 1970'lerde başlayan muhabirliği 1983'te bıraktık. Ama yazıları sürdürdük. Yılda iki kez veya yılda iki yılda bir iki kez kitap çıkararak o açığımı kapatmak istiyorum. Dolayısıyla böyle genç kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ekranları başında onu izleyenler gerçekten bunlara değer verelim, bunları önemseyelim, bunlara sahip çıkalım ki bunlar geleceğin gazetecileridir, muhabirleridir, yazarlardır. Teşekkür ederim.
Şimdi ben aslında sana soruya geçmeden önce benim de bir şeyim olacak, bir iki kelimem olacak. Aslında bu mesleği yaparken, bu meslek senin geçimini sağlayacak meslek. Hobi olarak yapmayacaksın. Günümüzde diyorum. Yani geçmişte ağabeylerimiz bunu hobi olarak yapmışlar ama eğer bir insan bu mesleği yaparken mesleğim olarak, yani benim geçim kaynağım bundandır dediği zaman mesleğinin kıymetini bilir. Ama ben bu işi hobi yapıyorum dediği zaman o zaman işin ipin ucu oradan kopmuş oluyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Şimdi burada ben de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben babam okul olarak hangi nereye okuyacağım diye sorduğunda ben derdim iletişim.
Evet.
Babam bana söylediği söz buydu. Desen okulun bitirene kadar gazetecilik falan hiçbir şey kalmaz. Yani şu an öyle gidişatımız öyle gözüküyor.
Yok, öyle düşünmesin. Öyle düşünmesin. Gazetecilik her zaman vardır. Yeter ki biz yürekten inanarak bu işi yapalım. Sayın Mehmet Gönce sorunuz olacak herhalde.
Mehmet hocamız olacak. Urfa'nın eski gazetecisi olarak yeni nesil gazetecileri nasıl görüyorsunuz?
Tekrar soru istersen Mehmet amca uzakta kalın.
Urfa'nın eski gazetecisi olarak yeni nesil gazetecileri nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi işte ortada görünüyor. Bu gecenin
Diyor ki siz eski bir gazetecisiniz. <laughs>
en eski, en yaşlısıyla en genç gazeteci birbirine soru soruyor.
En genç.
Demek ki birbirimizi tamamlıyoruz. Şöyle bir şey. Şimdi sözümü Yunus'un güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Devam ettirmek istiyorum. Yunus diyor ki, Büyük Ozan, İlim ilmek ilmektir. Yani bir kazağın ilmeği gibidir. Birbirimizi tamamlarız. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya bu nece okumaktır? Şimdi genç gazeteci benden soru soruyor. Gazeteci, gazetecilik unvanını aldıktan sonra kesinlikle toplum içinde saygınlığını korumak zorundadır. Öyle bir davranacak ki giyinişiyle, oturuşuyla, kalkışıyla, bütün davranışlarında o mesleğin saygınlığını korumak gibi bir görevi var. Onu göz ardı edemez. Çok dikkatli olması lazım. Bireysel bir takım menfaatleri arkasına atmak zorundadır. Yoksa
Aslında kendi elindeki bilgileri yayın konusu dışında menfaatleri için kullanmamalıdır. Evet.
kullanamayacak. Ha. Demek ki Müdür Bey'in de dediği gibi gerçekten kendisi de eski bir gazeteci. Çok güzel de tamamladı hadiseyi. Bildiklerimizi, yalnız şöyle bir gerçek var. Gördüklerimizin de yarısına inanacağız. Çok bu önemlidir. Çünkü insan yanılabiliyor. Gördüklerimizi bile yarısını inanacağız. Ondan sonra onu açacağız, inceleyeceğiz, inceleyeceğiz. Aynen yakin, yani gözle görmek, ilmen yakin. İlmen ispat, gözle görmek şeklinde olacak. Yoksa öyle kara kuşu o kadar kötüdür ki çamuru at, tutmasa izi kalır. Olmaz. Gazeteciliğin saygınlığı böylelikle biter. Efendim ben birinin hoşuna gidecek şekilde veyahut da birine kızgınlığımın ifadesi olarak bunu kullanamaz. Kesin olarak bunu kullanmak gibi bir durumda olamaz. Gördüğünü, nasıl dediğim, gördüğünün bile yarısına o kadar iyi inceleyecek ki. Çünkü bir vebal altındadır. Allah korusun, ben basit bir şey anlatayım. Şimdi çok önemlidir bu. Terkos'ta Fransızların dönemi, yani o dönemde işletmeci bir firma Terkos'u işletiyor. Yeni İstanbul'a su veriliyor. Bir gazeteci orada bir Terkos Gölü'nde bir nesne görüyor. Yazıyor bak. Diyor ki bir gölde o dönemde efendim görülen bir nesne domuz ölüsüne benziyor diyor bak. Şimdi ertesi gün içip bütün su içenler görüyorsun. Bunu düzeltmek için ertesi gün ne yazıyor? Görülen nesnenin bir odun kütüğü olduğu anlaşılmıştır. Bak.
Çok dikkatli olmak lazım. Yani gazeteci bir kimsenin onurunu, haysiyetini zedeleyemez. Korumak zorundadır. Ha ilkin kendisini koruyacak. Nasıl? Bağışlayın beni, burada sürekli başka düşünürlerden bahsederken hicap duyuyorum. Mahatma Gandhi diyor ki, bir kimse kendi eliyle onurunu bir başkasına vermemişse, zedelememişse, kimse onun onurunu zedeleyemez. Şimdi meselenin özünde biz yatıyoruz. Biz kendimiz kendimizi, onurumuzu koruyacağız. Peki onuru korumanın birinci koşulu ne? Ben sana genç bir gazeteci olarak şunu söylüyorum. Tevazu sahibi olacaksın. Niye? Tevazu sahibi kimse eksikliklerini, kusurlarını gören kimsedir. Onu düzeltme şansını yakalar. Tevazu engin gönüllü kimse, Mevlana da öyle diyor. Diyor tevazu, kibir böyle bağlanmış bir taş gibidir. Ne onunla koşulur, ne onunla yüzülür. Öyleyse ne yapmak lazım? Kusurlarımızı görebilmemiz için tevazu sahibi olmamız gerekiyor. Ortak akılla hareket etmemiz gerekiyor. Evrensel hukuk normlarını yakalamamız gerekiyor. Yani yoksa nasıl olacak? 60-70 yaşında bir adamın bildikleri ne olabilir? Genç gazeteci.
Aslında her şey yani geçmişi yaşayanlara sormak gerekiyor.
Yaşanarak öğreniliyor. Hayat yaşanarak öğreniliyor. Peki bu gezegenin yaşı kaç yaşındadır? 4,5 milyar yıldır bu gezegen güneş sistemi içerisinde, Samanyolu galaksisi içerisinde, neşv-i nema içinde, uzayın boşluğunda akıp gidiyor. Peki bu akıntı içerisinde bilgi, 4,5 milyar yıllık bir bilgi, benim 70 yıllık öğretime, yani dış beynimdeki kortekse aldığım yeni bilgiler ne kadar olabilir? Hiç. Onun için ortak akıl. Bak, danışacaksın.
Evet.
Devamlı danışacaksın. Benim diyeceğim şimdilik bu.
Şimdi artık bu bölümde ara vermek zorunda kalıyoruz. Şimdi sözü sana aslında biraz bırakmak istiyorum. Büyüklerimizin nasihatları oldu. Sen sorular sordun. O sorularına karınca kararınca cevap verdiler.
Tabii ki bu güzel bir meslektir. Bu meslek hiçbir zaman yılmayacaksın. Ben bu mesleğe başladığım zaman Koçali abi çok iyi bilir. Sizin yaşlarındayken ben bu mesleği yaptığım zaman babam beni evden kovdu. Dedi ki bu babam gazetecidir.
Baba da gazeteciydi.
O zorlukları görmüştü.
Ya.
Yani o Siverek gibi yerde siz biliyorsunuz zorlukları
Evet, evet.
Yani benim yaşadıklarımı oğlum yaşamasın diye.
görmüştü. He. Yani benim yaşadıklarımı oğlum yaşamasın, beni evden kovdu. Bu mesleği yapmayacaksın dedi. Beni evden kovdu. 4 gün sonra beni geri çağırdı dedi. Baktı olacak gibi meslek. Ama bana bir nasihatı vardı. Diyordu ki gittiğin yerde seni kapıdan kovarlarsa pencereden gir. Gerçekten ben bu lafın faydasını gördüm.
İpin ucunu bırakmayacaksın.
Ben bir asayiş olayını takip ederken savcının odasına giderken, yani bir mağdur olan birisiyle görüşmek isterken beni savcı kapıdan kovdu. Savcı beni kapıdan kovdu. Ve benim babamın lafı aklıma geldi. Kapıdan kovarlarsa pencereden gir. Viranşehir'de herkes bilir orada adliyeyi. Adliye binasının arka penceresi vardı. Penceresinin açık olduğunu gördük. Zaten içerideki tanığı da içeri koyup kapıyı kilitlemişlerdi. Biz pencereden girip tanıkla bir görüşme yapmış olduk. Yani bu da bizim bir gazetecilik anımızdır. Sen ne demek istersin bundan sonra? Ne yapmak istersin?
Vallahi bundan sonra
Senin gözünde bir gazeteci nasıl olmalıdır?
gazeteci özgür olmalı.
Evet.
Yani bir haber yaptı mı onu sonuna kadar araştırmalı. Asla yarısında bırakmayacak. Ya nasıl diyeyim? Ya bu kadar ya.
Gazeteci temel bilgileri yok etmemelidir.
Aynen.
Bilgi alma hakkına sahip olmalıdır.
Hı hı.
Aslında ben de sana programdan sonra gazetecinin haklarıyla ilgili sana bir şeyler vereceğim. İnşallah sen de onları okursun. Gazetecinin haklarını bilmiş olacaksın.
Tamam.
Varsa bir iki kelimeyle senin yaşındaki arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Vallahi benim yaşımdaki arkadaşlara neler söylemek isterim?
Bu mesleği, öncelikle bu mesleği severek yapmalarını ister misin?
Şu an aynen şu anda bu mesleği yapıyorlarsa, eğer seviyorlarsa, nasıl diyeyim, haber işini, fotoğraf işini, yani seviyorlarsa en başından yapmaları lazım.
Evet. Bir de senin bir özelliğin vardır.
Araştırarak yapmaları lazım.
Sonra sen fotoğraf sanatçılığı da yapıyorsun aynı zamanda.
Aynen. <laughs>
<laughs> Oldu. Bizim programımıza katıldığın için teşekkür ederiz. Seni inşallah önümüzdeki günlerde burada moderatör olarak, programı yöneten birisi olarak seni görmek isteriz.
Sağ olun.
Biz de sana başarılar dileriz. Sizler söyleyeceğiniz bir şeyleriniz varsa çünkü reklam arasına.
Biz de başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Çok güzel bir vurgular yaptı. Bu yaşına rağmen hakikaten istifade edilecek vurgular yaptı. İnşallah ileride ben de bu ganinin çok gani, yani nimeti bol, Allah'tan gelen bir nimettir.
Evet.
Bol bir birikimle gazetecilik yapacağına inanıyorum yani.
Her insan ismiyle müsemmadır.
Evet, siz?
İnşallah gani olması onun hayatta başarısını gösterir. Benim naçizane tavsiyem yazarlık aykırılıktır. Yazar mutlaka aykırı olacaktır. Ama doğruları doğruya doğru, yanlışa yanlışı demekle bir şey daha söylemek istiyorum. Hiçbir zaman kimsenin gölgesinde kalmayın. Bir ağacın gölgesinde kalan fidan mutlaka sarı benizli ve zayıf yetişmez. Kendi başına güneşle haşır neşir olan bir bitki, bir ağaç daha gür, daha şen olur. Size hayatta başarılar dilerken mutlaka kendi başınıza dik durun, kimsenin gölgesinde kalmayın.
Ben de şunu arz etmek istiyorum.
Siz öğretmenim.
Özgüveni çok güzel beğendim. Özgüveni var. Yalnız bu özgüvenini abartılı bir şekilde olmasın. Nasıl olsun? Basamak basamak. Basamak basamak çıkılır dama. Bunda cebrilikle tama'a sapma demiş Mevlana. Basamak basamak. Özgüvenden dolayı da seni kutluyorum.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Şimdi bir kısa reklam arası vereceğiz. Ben son bir şey söyleyeyim. Bu sözümü iyi hatırla. Kalemini kır ama satma. Evet değerli izleyiciler, kısa bir reklam arası.
Tamam.